Beklediğin an, beklediğin insan geldi.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, nasıl geçti provalar?
O kadar güzel geçti ki vallahi biz çok güldük şimdiden.
Ekiple de yeni tanıştınız sanıyoruz.
Çok eğlen Yeni tanıştık. Evet, tanıdığım tabii, eee, oyuncu arkadaşlarım var. Reha abiyle daha önce çalıştık. Eee, böyle hem tanıdığım insanları, güzel insanları görmek mutlu etti. Hem zaten artık evimdeyim yani buraya gelmeye çok alışığım. Hem çok güzel bir senaryomuz var. Ekip şahane. Çok çok güzel bir okuma provasıydı.
Nasıl bir film bekliyor peki izleyiciyi? Sizi nasıl bir karakterde izleyeceğiz?
Çok eğlenceli bir film bekliyor ama sadece Nasıl?
Evlenmek istiyor musunuz galiba, duyduk. Filmde evlenmek istiyor musunuz galiba?
<chuckles> Evet, öyle. Tam olarak öyle. Evlenmek, huzurlu olmak istiyor ama alışılageldiğin dışında bir ailesi var. Eee, onları çok seviyor ama, eee, ki eşinin, müstakbel eşinin ailesiyle onların arasında bir köprü kurmaya çalışan bir karakterim var. Eee, her iki tarafı da idare etmeye çalışan bir karakterim var. O yüzden ben oyuncu olarak ayrıca mutluyum ve çok güzel yazılmış bir karakter ve senaryonun içinde olmaktan çok mutluyum. Ben, eee, seyircinin böyle, eee, özellikle ilk, eee, fragmanımızı, teaser'ımızı görünce bile heyecanla bekleyeceği bir şey yapacağımızı düşünüyorum. Çok heyecanlıyım.
Valla biz de meraklandık, hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun.
Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki? Dizi yeni bitti. Gizli Saklı.
Evet. Yani Gizli Saklı yeni bitti. Eee, on gün, ııı, önce setimiz bitti. Bir tatile gittik.
Belgrad'a mı?
Be- Belgrad'a gittim. Eee, birazcık artık dinleneyim diye dinlendim. Enerjimi topladım. Şimdi de tekrar sete çıkmaya hazırım.
Bir de haberler çıktı. Halit Bey'le gitmişsiniz galiba, yeni bir beraberlik diye.
Evet. <chuckles> Teşekkür ederiz, sağ olun.
Aa, mu- hayırlı olsun diyelim. Mutluluklar dileriz. Nasıl gidiyor peki? Sette başladı.
Güzel gidiyor. Evet.
Dizi aşkı gerçeğe döndü.
Tamam, evet. <chuckles> Hadi görüşmek üzere.
Peki, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Filmde
Mutluluklar dileriz.
Çok teşekkür ederim.
evlenemediniz ya, gerçekte evlilik var mı?
<chuckles> Sağ olun. Hadi kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Oğlum yıllar sonra biri hemen kabul etti lan.